Çinliler bu sefer gerçekten sınırları zorladı. Çinli Xpeng firması geçtiğimiz günlerde yeni nesil insansı robotunu tüm dünyaya tanıttı ve izleyen herkes adeta şok oldu. Robot kadın formunda tasarlanmıştı ama asıl olay bu değildi. Sahneye tamamen kendi başına yürüyerek gelen robotun hareketleri neredeyse kusursuzdu. Tıpkı gerçek bir insan gibi yürüyor, jest ve mimikleri o kadar doğal ve akıcıydı ki birçok kişi onun robot olduğuna bir türlü inanmak istemedi. "Bu kesinlikle bir aldatmaca, kostümün içinde gerçek bir insan var" diyenler o kadar çoğaldı ki firma robot olduğunu kanıtlamak zorunda kaldı. Canlı yayında robotun üzerindeki kıyafetleri çıkarıp iç mekanizmasını ve yapısını herkesin gözü önünde sergilediler. Xpeng bu robotun çok kısa bir süre içinde satışa çıkacağını açıkladı. Üstelik robotu hem kadın hem de erkek formunda satın alabiliyorsunuz ve istediğiniz özel kıyafetlerle birlikte teslim ediliyor. Firma yetkilileri robotun ev işlerinden ofis görevlerine, bakım hizmetlerinden kişisel companionship'e kadar istediğiniz her alanda kullanılabileceğini vurguluyor. Bir insansı robotu evinizde görmek ister miydiniz yoksa bu sizi biraz ürkütür mü?